Saat 21.00'da Merve'nin görüntülerini yayınlayacaklar.
Allah kahretsin.
Nasıl olur bu?
Zeynel'in tezgahını ortaya çıkarana kadar durmak yok çocuklar.
İdris'ten başlıyoruz o zaman.
Hem çok para kazanacaksın hem de güzel bir tatil.
Bu kez çabuk yırttın ama daha bitmedi.
Adem de böyle konuşuyordu. Sonunu biliyorsun. Yakında kavuşturacağım ben sizi.
Konum geldi başkomiserim.
Mekanın etrafını saracağız. Usta.
Dayanamaz demiştim sana abi.
Hoş geldin patron.
Giriyoruz.
Kıpırdama polis! Polis!
Kahretsin!
Sıkın lan sıkın!
Olduğunuz yerde kalın.
Barış'ın kellesini istiyorum.
Karakış Sokak No 8. Hemen intikal edin.
Lan! Eğer paylaştıysanız o görüntüleri gebertirim seni. Sakın Merve.
Ne oldu?
Merve veda mesajı yazmış.
Affet beni. Ben o kadar güçlü değilim.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle cuma akşamı Kanal D'de.